Dede, Cihangir abimin bundan haberi var mı? Sıra onda olmalı. Yani bak, bu durumdan pek hoşlanmayacaktır.
Bu ailenin geleceği sensin.
Şaka mı ya bu siz? Ne, dalga mı geçiyorsunuz?
Cihangir.
Öyle istiyorum. Böyle olacak Cihangir.
Ben kimsenin umurunda bile değilim. Ben bu ailenin evladı değilim.
Azat gitme. Lütfen yalvarırım gitme.
Merhaba arkadaşlar. Güzel Aşklar Diyarı yeni bölüm, 4. bölüm bizimle beraber. Çok güzel geçen 3. bölümü, 4. bölümün fragmanı gördüğünüz gibi sizinle paylaşıyorum. Yani güzel bir dizi, hakikaten güzel. Görüntü kalitesi çok hoş değil, güzel değil ama senaryosu, oyunculukları gayet güzel, iyi bir hikaye. Sevdiğimiz bir hikaye. İzleyenler bilir, izleyenler rica ediyorum kanalımıza abone olun ve yorum yapmayı da unutmayın. Ben de çok seven, sevdiğim bir dizi, severek izlediğim bir dizi. Bu nedenle sizin de destek vereceğinizi düşünerek söylüyorum bunları. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.